Şimdi bu gördüğünüz soğanı 4-5 tane yarım kilo soğan püre haline getiriyorsunuz. Yarım kilo yoğurt ekliyorsunuz. Üstüne 2 litre su ilave ediyorsunuz. İyice yani püre, suyunu çıkarmak değil. Suyu da içinde, püresi de hepsi içinde. Akşamları yatmadan 1 saat 2 saat önce bir su bardağı içiyorsunuz. Bir su bardağı. Uyuyamama, uykuya dalamama, sık sık uyanma gibi sorunlarınız varsa uyku ilaçlarından daha etkili ve yan etkisi yok. Antidepresan gerek yok. Uyuyamayanlar antidepresan kullanıyor. Uyku ilacı kullanıyor. Ağır ağır kimyasallar kullanıyor. Ha bizde kedotu kapsülü var. Çarkı felek kapsülü var. Çok iyiler. Ama nadiren bunların da işlemediği oluyor. Çünkü soğanın birleşiminde çok önemli bir şey var. Kükürtlü amino asitler. Vücudumuz, insan vücudu, vücudu temizlemek için glutatyon üretir. Glutatyon serbest radikalleri, zehirleri vücudu temizler, arıtır. Glutatyon üretebilmesi için 3 tane amino aside ihtiyacı var. Birisi de kükürtlü. Burada soğanın birleşiminde alkil sistein sülfoksitler bulunur. Transpropenil sistein sülfoksit, siklain, alin, sistein sülfoksit, metil alenin, metil sistein sülfoksit, propil, propil vesaire vesaire. Yani <laughs> bu eterik yağlar içerir. Propen sülfit, propil sülfit, propil trisülfit, metil propilen sülfit vesaire vesaire. Yani sülfit gördüğünüz gibi kükürt içerir. Kükürtlü amino asidi bünyemiz üretemez. Gıdalardan almamız gerekir. Hangi gıdalarda var? Sarımsakta, soğanda. Sarımsak, soğan yemezseniz glutatyon olmaz. Sadece glutatyon değil. Birçok enzim oluşmaz. Şimdi melatonin, bizim mühendis melatonin <laughs> uyuyamıyor. Adam melatonin kapsülü almış uyumak için. Uyku hormonu. Ne yapıyorsun sen? Uyuyamıyorum da. Ama bu sentetik. Doğal değil ki. İnsan vücudunun üretmiş olduğu melatonin değil bu. Tehlikeli el bombası. Ne yapayım? Uyuyamıyorum. Çok kolay. Soğan, yoğurt yapıyorsun, ayran. Soğanla yoğurtla ayran yapıyorsun. Tez bozulmasın diye birkaç tane karanfil, 9-10 tane karanfil, birazcık tuz katıyorsun. Bitti gitti. Buzdolabından çıkardığında çok soğuk olursa içemezsen sıcak su kat yarım. Bu kadar basit. Ve çok etkili. Hiçbir kimyasal uyku ilacının yapamadığını yapar. Homosisteini melatonin hormonuna dönüştürür. Hormon yani uyku hormonuna dönüştürür. Uyutur. Melatonin. Serotonine dönüştürür. Mutluluk hormonu. Ne yapıyormuş soğan? Homosistein toksik bir madde. Hem damarlara hem kalbe zarar verir. Fazlası kalp krizine, beyin kanamasına sebep olur. Fazla artarsa. İşte bunları değiştirir, dönüştürür soğan. Uyku moduna sokar. Melatonin hormonu salgılar.
Serotonin hormonu salgılar, mutluluk hormonu. Daha daha glutatyon üretiminde olanlar vücudu temizler her türlü toksik maddeden. Daha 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 diyeceksiniz. Bitkiara.com <laughs> benim sayfamda bununla ilgili çok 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 reçete var. İsteyen bakabilir. Şerbet, soğan şerbeti nasıl yapılır? Soğan şurubu nasıl yapılır? Soğan sirkesi nasıl yapılır? İnce ince kıyıyorsun böyle 5-6 tane soğanı süzüyorsun, suyunu çıkartıyorsun. Normal sirkenin içine koyuyorsun, al sana soğan sirkesi. Ballı soğan yaparsan şurup, balla karıştırırsan. Soğanın suyunu çıkartıyorsun, balla karıştırıyorsun. Üşütme, grip, nezleye karşı en doğal ve en ucuz. Daha da ucuzu yok yani. Yan etkisi yok. Uyku ilacında olduğu gibi melatonin uyku ilacı uyutur. Ama sentetik hapını alırsan karaciğere, pankreasa, dalağa, böbreğe, kemik iliğine her tarafa zarar verir. Tahribat çok büyük. Oysa soğanla bu otomatik. Hiç sorun değil. Hiç problem değil.